Şu an biliyorsunuz yaz tatili de yaklaşıyor. Muhtemelen daha da ekranda geçirilen sürede bir artış gözlemleyeceğiz. Çok fazla işte tablet, telefon, televizyon karşısında vakit geçirmenin çocuklarda uyku problemleri, yeme problemleri, dikkat sorunları, akademik başarısızlık gibi birçok sorunu da beraberinde getirdiğini biliyoruz.
Bir konu daha var. Anne ve babalarının kredi kartlarından bu oyun oynayan, oyun bağımlısı çocuklar var. Bunun önüne aileler nasıl geçebilir?
Zaten kesinlikle özellikle işte tablettir, telefondur aile denetiminde olmalı. Çocuklar kesinlikle ekran karşısında yalnız bırakılmamalı ve aileler sürekli denetliyor olmalı çocuklarını. Hani ne tarz içerikler takip ediyorlar, hangi oyunları oynuyorlar. Tabletin, telefonun hani zararı kadar yararı da mevcut. Daha böyle eğitici, öğretici içeriklere çocuklar teşvik edilebilir onun yerine. Hani mutlaka anne babanın yanında kullanmalı zaten çocuklar. Tabii ki hani artık kendileri baş edemeyecekleri bir noktaya geldiyse psikolojik destek de alabilirler. Bunun yanı sıra çocukları hani aileler bütçelerine göre, çocuklarının ilgi alanlarına göre spor faaliyetlerine yönlendirebilir. Gerçekten hani sporun ekran süresini çok düşürdüğünü biliyoruz. Çünkü hani çocuklar çoğu zaman tablet, telefon karşısında şey yüzünden de çok fazla vakit geçiriyorlar. Onu bıraktıklarında yerine ne koyacaklarını bilmiyorlar. Ama işte spordur, hobileri olan çocuklar bunu bildikleri için o kadar fazla zaten ekran karşısında da vakit geçirmiyorlar. Dikkat dağınıklığına sebep olabiliyor. Yine zaten uykuyu etkilediği için dolaylı olarak hani çocuklarda hani birçok şey beraberinde getirebiliyor. Hani dolaylı yoldan dediğim gibi akademik başarı gibi hani sorunlara da yol açabiliyor. Bazen dil gelişimini olumsuz yönde etkileyebiliyor. Şöyle 2 saatten fazla zaman geçirmemeli çocuklar kesinlikle ekran karşısında. 2 saat maksimum süre olmalı. Onun dışında dediğim gibi içeriklere dikkat etmeli kesinlikle aileler ve herkesin kullandığı bir yerde olmalı tabletler, telefonlar. Çocuklar kesinlikle odalarında tek başına bırakılmamalı ekran karşısına geçirdikleri sürede. Bunları tavsiye edebilirim ve dediğim gibi spora, işte hobilere teşvik edilebilir çocuklar.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.